Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pipehead oynayacağız. Zon Pipehead. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başladık. Ne yapmam lazım? Şu kapıdan mı gideceğim? E gidilmiyor. Gidilmiyor. Şu kapıyı mı açacağım? Şuranın içinden mi gideceğim? Bakalım. Şurada yol var. Buradan gideceğim büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar Pipehead galiba boru kafa demekti. Tam hatırlamıyorum. Aman baksanıza. Orman çok sisli. Yani ben burada Pipehead'den kaçabilir miyim bilmiyorum. Map var. Şuraya doğru gideceğim. Kayığa doğru. Hızlı gitmem lazım. Tamam, gidiyorum. Doğru yoldayım. Birazdan Pipehead bağıracak. Büyük ihtimalle. Aha, yağmur da başladı. Ayvayı yedim. Bu arada orada göl var. Göle niye gidiyorum? Yıkanacak mıyım? Orada bir ses geldi. Allah'ım, nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum abi ben? Geldim buraya. Geliyor lan. Kaçmam lazım. Nereye gideceğimi de bilmiyorum abi ya. Ev var burada. Pipehead geliyor mu? Göremiyorum. Abi sıkıştım. Yıkık bir ev var. Haritaya bakalım. Şuraya da dönmem lazım. Dışarıya çıkmamız lazım. Pipehead'e de yakalanmamamız lazım. Şuraya. Koş.
Şimşek mi çaktı, o mu geliyor? O geliyor büyük ihtimalle. Burası neresi? Burası da saklanmak için bir yer. Şuraya da bir saklanalım. Hmm. Bayağı uzağız ama şuraya gitmemiz lazım. Ay ağaçmış orada zannettim ya. Ya yanlış yöne doğru koşuyorum. Buradan koşmam lazım. Karşıma çıkarsa gerçekten bir şey diyeceğim bu arada. Abi gelme. Abi ben Suriye. Bir de arkadaşlar videolarda görüyordum. Gözetleme kulesi gibi bir yerin olması lazım burada. Bu arada oyun farklı bir dil. K N N'nin oraya gidiyorum şu anda. Önümde. Oğlum ben başladığım yere geri döndüm. Nasıl bir saçmalık bu? Arabam da yok abi. Nasıl gideceğim ki ya? Of. Başladığım yere geri döndüm. Şuraya gitmem lazım. Koş. Pipehead'i bu arada hala görmedim. Oy! Nereden geldi o? Bu son denemem. Bir daha yakalanırsam artık bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar şuralarda ne olduğunu biliyoruz artık. Bizim şu B W W K A'ya gitmemiz lazım. Şu an biz oraya gideceğiz. Diğer yerlerde ne olduğunu biliyoruz artık. Kuleye çıkmamız gerekiyor. Bir de arkadaşlar hiç fark etmedim. Nereden geldi o pipehead? Şuraya gideceğiz. Aha bak sıkıştım. Oyun güzel, kaliteli de yani oyun çok zor. Yavaştan hava kararıyor.
Pipehead geldiği an arkadaşlar şu B W'ye koşacağım. Bize şuralardan gitti. K N N'ye gitmemem lazım. Orası başlangıç yeri. Tamam. Gölden hemen çapraza doğru koşmam lazım. Yavaştan akşam oluyor. Benim hemen basmam lazım. Hep de yanlış yere gitmişim ya. Bu arada eğer şimdi gelirse gerçekten çok korkarım. Bir de çok büyük bir şey o. Vallahi yakalandık büyük ihtimalle. Geldik göle. Tamam. Geldim. Oy! Son denememde arkadaşlar. Bir dahakine arkadaşlar deneyeceğim oyunu bitirmeyi. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.